Bir çift Pomeranian ırkı köpeği var ve bunları çiftleştirecek. Bu köpekleri çiftleştirdiğinde doğacak yavruların genlerinin daha çok babaya mı çekeceğini soruyor. Aslında Türkiye'de böyle bir genel kanı var. Nedense biz bir köpek doğduğunda sürekli onun aslında hep babasına çekeceğini, babasına çekeceğini, benzeyeceğini, onun huyunu, karakterini alacağını düşünürüz. Aslında bu böyle bir konu değil. Yani baktığınızda genlerden anne ve babadan yarı yarıya gen alıyor. Ha tabii ki burada çok detay var. Üreticilik konusu bu çünkü. Anne daha dominant olabiliyor, baba daha dominant olabiliyor. Baba daha dominant olduğu zaman baba genlerini daha fazla geçirebiliyor yavrulara. Anne de tabii ki daha dominant olabilir. Biz bunu yüzlerce kez kendi çiftliğimizde de yaşadık. Hani bazı dişiler var ki çok baskın bir gen yapısına sahip ve doğacak yavrular direkt olarak her zaman anneye de benzeyebiliyor. O yüzden aslında bu sorunun net bir cevabı yok. Biz bunu anne ve babanın daha önceki yavrularını bilmeden, genetik yapılarını bilmeden bu doğacak yavrular kesinlikle anneye benzer veya babaya benzer diyemeyiz. Ama teorik olarak baktığımızda da annenin ve babanın yavrulara katkısı %50 %50, yani eşit miktardadır.